İmren'in Dünyası Parti Fikirleri konseptine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yılbaşı sofralarınızı muhteşem bir şekilde canlandıracak, neşelendirecek harika, birbirinden lezzetli 3 tane tarifim var. Birincisi şöyle enfes görünümüyle görmüş olduğunuz gibi akılları başlarından alacak harika bir ıspanak köklerinden zeytinyağlı ıspanak salatası. Ve arkadaşlar şöyle yılbaşı ağacınızı evde kendiniz yapın. Yılbaşı ağacı salatamızla birlikte arkadaşlar masalarınıza renk katacaksınız. Gerçekten hem görünüşüyle hem de lezzetiyle damaklarda tat bırakacak harika bir salata. Bir diğer salatamız ise şöyle muhteşem görünümüyle kabak salatası ve arkadaşlar enfes bir lezzeti var. Şimdi hemen bu güzel 3 tarifimizin yapılışına geçelim. Arkadaşlar 3. bölümde birinci mezemizle başlayalım. Şimdi çok güzel kabak salatası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 1 adet kabak, 2 adet şöyle görmüş olduğunuz gibi salatalık kullanıyorum ben. Süslemek için marul kullanacağım. Sarımsak, yoğurt, mayonez. Burada arkadaşlar ceviz kullanacağız. Biraz tuz kullanacağız. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Öncelikle ben kabağımı şöyle güzel bir şekilde hemen soyuyorum. Evet arkadaşlar, kabağımı şimdi bir rendemin yardımıyla iri iriyle güzelce rendeliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir tane kabağımı güzel bir şekilde rendeledim. Şimdi bunu teflon tavamın içerisine bırakacağım. Önce bu kendi suyunu salacak. Burada kesinlikle suyunu sıkmayacağız. Kendi kendine suyunu salıp çekmesini bekleyeceğiz. Suyunu çekince de çok güzel bir şekilde içerisine küçük bir parça tereyağı ilave edeceğiz. Zaten bu aşamayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle artık benim iyicene kabaklarım güzelce suyunu çekti. Önce saldı, sonra çekti. Böyle arkadaşlar güzel bir kıvama geldi. Şimdi bunun içerisine bir kare kadar ben tereyağını içerisine ilave ediyorum. Ve arkadaşlar bunu güzelce tereyağını eriyene kadar yediriyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu tereyağını iyice eriyip birazcık daha kavurduktan sonra bunun altını kapatıp birazcık dinlendireceğim. Ben salatalıklarımı da hemen hazırlamak istiyorum. Şöyle iki tane salatalığım vardı. Önce şunların baş ve son kısımlarını hemen hızlı bir şekilde kesiyorum. Ve arkadaşlar bunları rendemin yine iri tarafıyla güzel bir şekilde rendeleyeceğim. Yine arkadaşlar salatalıklarımın da kesinlikle suyunu çıkarttırmıyorum. Çünkü gerçekten bu salataya asıl lezzeti verecek olan bunun kendi öz suyu olacak. İki tane salatalığımı güzel bir şekilde rendeledim. Şimdi bunları kıyıya alıyorum. Şimdi benim en çok sevdiğim bölüme geçtik. Çünkü salatamızın artık sosunu yapacağız arkadaşlar. Bunun için ben öncelikle hemen havanımı önüme almak istiyorum. 2 diş sarımsağımı ben daha öncesinden buraya hazırlamıştım. Bunları arkadaşlar minik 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 parçalara ayırıyorum.
Daha kolay bir şekilde sarımsak püresi haline getirmek için ve hemen havanımın içerisine aktarıyorum. Çok az da şöyle içerisine tuz ilave ediyorum ki işimi daha da güzel kolaylaştırsın. Şimdi bunları güzelce püre haline gelene kadar ezeceğim. Arkadaşlar sarımsaklarım güzel bir şekilde püre haline geldi. Ben hemen yoğurdumu karıştıracağım. Kasenin içerisine aktarıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı kadar arkadaşlar yoğurt kullanarak ben bunu yapıyorum. Sizler de kullandığınız kabak ve salatalık sayısına göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi ben öncesinde güzel bir şekilde yoğurdumu birazcık şöyle karıştırmak istiyorum ki görüyorsunuz pütürlü oluyor. Bu pütürler iyice açılsın. O güzel kremamsı güzel bir kıvamı oluyor. O kıvamı elde edelim. Bu sırada arkadaşlar içerisine ben mayonez ilave ediyorum. Bu salataya çok yakışıyor. Şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar mayonezimi de içerisine ilave ediyorum. Ve arkadaşlar yoğurtla mayonezi güzelce karıştırıyorum. Bu salatanın yapımı çok kolay. Gerçekten son dakikaya kaldıysa hazırlıklarınız bununla sofranıza adeta şöyle güzel bir ziyafete dönüştürebilirsiniz. Ben buradaki sarımsaklarımı da artık içerisine ilave ediyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar sarımsaklarımı, yoğurdumu, mayonezimi hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar yoğurdumuzu şöyle yan tarafa alalım. İçerisine ceviz ilave edeceğiz. Gerçekten ceviz burada lezzeti 2-3 kat arttıracak mükemmel bir aroma veriyor. Şöyle şu kadar cevizim yeterli olacaktır. Ben cevizlerimi arkadaşlar şöyle güzelce eziyorum. Çok aşırı derece un ufak da olmasına gerek yok. Arkadaşlar yerken böyle ağzınıza ceviz taneleri geldiğinde, damağınızda patladığında harika bir enfes aroma veriyor. Evet arkadaşlar ben şimdi yoğurdumun içerisine şurada benim dövmüş olduğum artık cevizlerim hazır. Bu cevizlerimi ilave ediyorum. Bu salatada ceviz gerçekten son dokunuş olarak harika bir dokunuş oluyor arkadaşlar. Ben şimdi güzelce cevizlerimi yoğurdumla iyicene karıştırıyorum. Bundan sonra şurada benim rendelemiş olduğum iki tane salatalığım vardı. İki tane salatalığımı da içerisine ilave ediyorum. Arkadaşlar ben kabaklarımı da son halini size ocaktayken göstermiştim. Böyle bir tane cam tabağın üzerine aldım ki birazcık ılınsın, soğusun. Şimdi arkadaşlar benim kabaklarım hazır. Ben kabaklarımı da salatamın içerisine ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağının etkisiyle çok güzel arkadaşlar. Bazı yerleri karamelize bile olmaya başlamış. Şöyle güzelce arkadaşlar kabağımızı, salatalığımızı ve arkadaşlar hazırlamış olduğumuz cevizli sosumuzu karıştırıyoruz. Enfes bir salata ortaya çıkıyor.
Evet arkadaşlar, ben süslemek için şöyle yağlı marullarımdan, marullardan kullanıyorum ve dereotu kullanıyorum. Şimdi öncelikle ben dereotlarımı ince ince kıyacağım. Dereotlarını da arkadaşlar güzelce ince ince kıydıktan sonra marullarımıza geçiyoruz. Ben şöyle marullarımın baş kısımlarını hemen hızlı bir şekilde kesiyorum. Ve yaklaşık bunları arkadaşlar yarıya böleceğim. Burada dekor tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizler isterseniz daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Rokayla da olur. Çok güzel yakışıyor. Ve arkadaşlar ben şöyle tabağıma güzel bir şekilde bunları koyuyorum. Arkadaşlar ben şöyle rastgele güzel bir şekilde marullarımı yerleştirdim. Şimdi ortaya şu hazırlamış olduğumuz enfes salatamızdan ilave ediyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bence kesinlikle bunu denemelisiniz. Masanıza çok değişik bir tat katacak. Şöyle ben bunu arkadaşlar dolduruyorum. Ortadan servis yapmak istiyorum bu salatam için. Şöyle herkes tabağına kendi dilediği kadar özgürce alsın. Çünkü yedikçe insanın yiyesi geldi. Çok harika bir tarif oluyor bu. Ve arkadaşlar şimdi ben bunun üzerine şöyle daha öncesinden güzel güzel kıymış olduğum dereotlarımdan ilave edeceğim. Güzel bir şekilde ben dereotlarımı üzerine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle son dokunuşunu da yaptım. Artık benim birinci salatam kabak salatası servis için hazır. Arkadaşlar artık ikinci mezemize geçebiliriz. Burada çok güzel ıspanak köklerinden harika zeytinyağlı bir salata yapacağız. Gerçekten çok hafif ve masaya muhteşem bir renk verecek. Ben arkadaşlar öncelikle ıspanaklarımın köklerini güzelce haşladım. Haşladıktan sonra da soğuk suyun içerisine bir soktum çıkarttım ki yeşil renklerini korusunlar. Şimdi arkadaşlar bu ıspanak köklerini şöyle görmüş olduğunuz gibi ellerinizle parçalıyoruz ve nasıl nereye sunmak istiyorsanız istediğiniz yere arkadaşlar düzgünce şöyle yerleştiriyorsunuz. Bunu arkadaşlar şöyle ortadan ikiye bölmeniz yeterli olacaktır. Ben şimdi arkadaşlar bunların hepsini böyle bölüp güzelce dizip hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlar bir püf noktası vermek istiyorum. Ben bu ıspanaklarımı haşlarken içerisine bir çay kaşığı kadar da toz şeker ilave ettim ki ıspanağın o burukluğunu alsın. Gerçekten böyle yaptığınızda çok daha leziz oluyor. Ben şimdi arkadaşlar bunu da şöyle boşlukları doldurayım. Bu arada arkadaşlar benim salatamın sosu için neler gerekli bir onlara bakalım. Burada ceviz kullanacağız. Limon var, sarımsağımız var ve zeytinyağı kullanacağız. Biraz da ben üzerine tatlandırmak için karabiber ilave edeceğim. Arkadaşlar şimdi bunun sosu için ceviz kullanacağız demiştik. Şöyle yaklaşık bir avuçtan bir tık daha fazla ben cevizlerini içerisine ilave ediyorum. Ve arkadaşlar şöyle sarımsağım var yine. 2 diş sarımsak gerçekten buna yetecektir. Şöyle sarımsakları yine minik parçalara bölüp öyle içerisine ilave edelim.
Şöyle sarımsaklarımı da ilave ettikten sonra arkadaşlar üzerine zeytinyağını ilave edeceğim. Çünkü güzel bir şekilde çekilmesini istiyorum. Şöyle göz kararı kadar zeytinyağını da ilave ediyorum. Ve arkadaşlar şimdi ben bunu güzel bir şekilde blenderımdan geçireceğim. Evet arkadaşlar, cevizli hazırlamış olduğum harcımı ben şöyle blenderdan geçirdim. Blenderımın bıçağını yan tarafa alıyorum. İçerisine benim arkadaşlar daha demin görmüş olduğunuz limonun suyunu sıktım. Şöyle 2 kaşık kadar limon suyunu içerisine ilave ediyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Burada arkadaşlar son dokunuş olarak bir lokma daha içerisine zeytinyağı ilave ediyoruz. Şöyle. Bu arkadaşlar İtalyanların pesto sosuna benziyor ama tam olarak pesto değil çünkü içerisinde yeşillik kullanmadık. Arkadaşlar şöyle kaşığımın ucuyla karabiberimi de içerisine ilave ediyorum. Çok az da içerisine tuz ilave edeceğim. Çok fazla ilave etmeyeceğim çünkü ben ıspanaklarımın haşlanma suyuna tuzumu ilave etmiştim. Şöyle güzelce bunu karıştırıyoruz. Ve burada arkadaşlar gerçekten bu tarife çok yakışan bir diğer şey de nar ekşisi oluyor. Ben hemen nar ekşimden de yaklaşık bir yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Şöyle. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi benim sosum çok pratik bir şekilde hazır oldu. Şimdi arkadaşlar bunu hazırlamış olduğumuz ıspanak köklerimizin üzerine şöyle gezdirerek döküyoruz. Görüntüsü gerçekten şahane oluyor. Tadı enfes. Ben bunu böyle ıspanaklarımın üzerine gezdirip hemen sunumunda hazırlıyorum. Şöyle her yerine eşit gelsin. En üst tarafına da getirelim. Yanlarına da bu sos gerçekten bu salataya yakışan en güzel tatlardan biri. Şöyle yan taraflarına da ben ilave ettiriyorum. Arkadaşlar bu salatam için sunumda bir püf noktası var. O da görmüş olduğunuz gibi ben görüntüsünü bozmamak için sadece ortalarına doğru bu hazırlamış olduğum sosumuzu ilave ettim. Ispanaklarımızın arkadaşlar daha güzel, daha parlak gözükmesi için şöyle bir kabın içerisine ben zeytinyağı ilave ettim ve fırçamın yardımıyla şöyle köklerine doğru arkadaşlar birazcık parlaklık kazandırmak adına yağ takviyesi yapıyorum. Sizler de bunu bu şekilde yapın ama fırçayla yapın çünkü üzerine direkt döktüğünüzde bu görseli bozmuş olacaksınız. Arkadaşlar ben son olarak üzerini süslemek için şöyle bir tane minik bir limonum var benim. Limonumu arkadaşlar ince ince yuvarlak şekilde üzerine doğrayacağım ve ekleyeceğim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bu limon dilimleriyle çok güzel bir şekilde salatamın üzerini süslemek istiyorum. Gerçekten limon buna çok ama çok yakışıyor. Bu şekilde de salatanın üzerine koyduğunuzda çok da şık duruyor. Şöyle rastgele ben limonlarımı da yerleştirdim. Ve arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi benim gerçekten çok sağlıklı ve vitamin deposu kaynağı olan salatam hazır. Bu arkadaşlar ıspanak köklerine kesinlikle bayılacaksınız. Şimdi hemen diğer tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi üçüncü tarifimize geçebiliriz. Üçüncü tarifimiz harika bir yılbaşı ağacı yapacağız sizlerle. Mükemmel bir salata olacak. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben bu salatam için neler gerekli bir onları sayayım. Benim daha öncesinden haşlamış olduğum burada karnabaharlarım var. Karnabaharlarımı ağacımın gövdesi gibi kullanacağım arkadaşlar. Yapraklarını yapacağım. Onun dışında dereotum var, maydanozum var, çeri domateslerim var, havucum var. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi limon suyum var, zeytinyağım var. Şimdi hemen arkadaşlar yapılışına geçebiliriz. Öncelikle ben bunun sosunu hazırlamak istiyorum. Çünkü sosu bizim için çok ama çok önemli. Şöyle arkadaşlar dereotlarını birkaç parçaya elimle direkt içerisine atacak şekilde bölüyorum. Şöyle blenderımın içerisine atayım. Ve arkadaşlar maydanozlarım. Maydanozlarımın birazcık sapları kalın olduğu için burada maydanozlarımın saplarını kullanmayacağım. Onları bu şekilde atayım. Şöyle güzelce maydanozlarımı da bölüp robotumun içerisine aktarıyorum. Burada arkadaşlar robotumun daha güzel bir şekilde çekmesini istediğim için öncelikle içerisine zeytinyağını ilave ediyorum. Şöyle. Bu kadar zeytinyağı yeterli olacaktır. Ve limon suyumu arkadaşlar ilave edeceğim burada. Şöyle 1, 2, 3 kaşık kadar limon suyu da yeterli geliyor arkadaşlar bu tarifimiz için. Şimdi hemen ben bunları arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben salatamın üstü için sosunu güzel bir şekilde hazırladım. Şimdi bunu yan tarafta biraz bekleteceğim. Çünkü benim asıl görseli tabii ki de dizaynı. Dizaynıyla uğraşmak istiyorum. Burada arkadaşlar şöyle yarım havucum var benim. Yarım havucumu şöyle jülyen olacak şekilde kesiyorum. Evet arkadaşlar şimdi hemen domateslerimi de ben şöyle doğramak istiyorum. Burada arkadaşlar domateslerim zaten çeri domates. Bunları ortadan ikiye bölmemiz yeterli olacaktır. Hemen şöyle yeşilliklerini de çıkartalım. Arkadaşlar ben şimdi hemen dizaynına başlayacağım. Burada şöyle karnabaharlarımı bir spatula yardımıyla hemen alıyorum ve yerleştirmeye başlıyorum. Ben şunu en üste koyacağım. Şöyle bunu altına ilave edebilirim. Birazcık arkadaşlar aralarına boşluklar bırakarak koyun ki aralarına domateslerimizi ilave edeceğiz. Şöyle Şu havuçlarımı şöyle güzel bir şekilde dilmiştim. Hatta arkadaşlar bu arada havuçlarımız kararmasın diye birazcık limonlu su da üzerlerine ben gezdirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu domateslerimi şöyle aralarda boşluk kalan yerlere yerleştiriyorum. Şöyle sizler nasıl arzu ederseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim ağacımın şöyle temel bazı oluşmuş oldu. Üstüne şöyle yıldızımı da takmak istiyorum ki tam bir yılbaşı ağacı olsun. Ayrıca ben karıştırdım. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz salatamızın üzerine şöyle arkadaşlar sosumuzu yerleştiriyoruz. Gerçekten çok nefis duruyor ve çok da lezzetli. Şöyle ben burada şerit olacak şekilde üzerine güzelce ilave ediyorum. Salatanın hem görünümü hem de lezzeti sofradakileri gerçekten büyülemeye yetecek. Şöyle birazcık bol bol ilave etmek istiyorum. Çünkü karnabaharlarımıza asıl lezzeti bu sosumuz verecek. Arkadaşlar benim sonuncu tarifimde şöyle görmüş olduğunuz gibi yılbaşı ağacı salatam da hazır. Gerçekten çok nefis. Hem sosuyla hem de görüntüsüyle bence sizleri mest edecek harika bir tarif oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün sizlerle birbirinden lezzetli 3 tane tarif paylaştık. Birincisi kabak salatamızdı, ikincisi ıspanak köklerinden zeytinyağlı salatamızdı ve üçüncüsü de çok güzel bir şekilde masanızı hem neşelendirecek hem de masanıza bir renk katacak olan yılbaşı ağacı salatamdı. Benim bugünkü tariflerim bu kadardı arkadaşlar. Bu 3 salatamın tarifi 3. bölümümüzü bugün sizlerle yayınlamış olduk. Bölümlerimizin daha da devamı gelecek. Onları yine takipte kalabilirsiniz. Ve eğer izlemediyseniz bir önceki bölümleri de takipte kalarak masanıza gerçekten son dakikada çok güzel bir şekilde eklemeler yapıp masanızı şenlendirebilirsiniz. Aşağıdan abone olup beğeni ve yorumlarınızı bırakırsanız çok memnun olurum. Ve bu güzel tarifleri sevdiklerinizle paylaşıp onların da masalarında güzel eklemeler yapmalarını sağlarsanız çok güzel olur. Hep hala daha bildirim çanını aktif hale getirmediyseniz aktif hale getirip yeni güzel tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Herkese mutlu seneler.